Günaydın arkadaşlar. Bahçeyi uzun zamandır görmüyordunuz değil mi? Bakın. Salatalıklarım artık her gün çıktığımda biraz biraz topluyorum. Çünkü artık oluyorlar yani. Bakın domateslerimi. Ay. Domateslerim orada kocaman oldular. Bir sürü salatalığım, biberim var. Şimdi bir sulama yapayım. Sulama yaptıktan sonra da büyüyenleri toplayacağım. Bakın bunlar büyüyenler işte. Bakın şurada bir tane salatalığım var. Dün akşam sulama yapmadan uyumuşum. Normalde akşamları sulama yapıyorum da bugün Allah'tan güneş yok ki. Sulama yapabiliyorum yani. Şurada bakın marullarım var. Marullarım bayağı büyüdüler. Bu arada hiç salata yapmıyorum. O marullar da öyle kaldı yani. Hiç salata yapasım da gelmiyor. Aa, bunun bir tanesini bağlamamışım. Bu daha bağlanmamış. Bunu da bağlayayım, bayağı büyümüş yani. Salatalığım çok fazla. İnşallah geyik uğramaz. Tam köşeye koydum. Bunlar çıkınca geyik bunları çeke çeke yiyor maalesef. Ya da şu tarafa koyarsam çok daha iyi olur. Ben onların şunun en azından yerini değiştireyim. Bu da domates. Büyük bir kovaydı. Domatesi çıkarmadım. Dedim burada olsun bari. Bu kovada. Bunun kökü buna yeter gibi geldi. Çok suladım. 2 gündür sulamayınca dedim. Yani burada her gün sulama gerekiyor. Çünkü şeyler, yani güneş çok fazla oluyor normalde. Bugün yok ama çok kızgın bir güneşi var buranın. Kavruluyor bitkiler bir gün sulamayınca. Ana bu çilek ne olmuş böyle? Şuradaki atan çileklerim de olmaya başladılar bakın. Şu da kurudu. Şu iki domates uzun bir zaman şey yapmadı. Yeşillenmedi, öyle kaldılar. Sonra bir anda büyümeye başladılar. Efendim canım. Arkadaşlar bakın. Her gün özellikle şu çok veriyor bu büyük olduğu için. Ve inanılmaz büyük salatalıklar oluyor. Bakar mısınız şuna? Anneciğim.
Ama bu Çin salatalığı falan diye geçiyor. Daha önce anlatmıştım da yeni izleyenler varsa. Çin salatalığı falan diye geçiyor. Çok lezzetli değil. Ama yiyoruz yani şeye nazaran. Bu kendi fidelediğim salatalık daha güzel. Bu Çin salatalığı mıdır nedir o? Allah, arı geldi sandım. Şu an her tarafında arı var da şeyin. Bir yandan çünkü. Bakın şu biraz daha şey duruyor. Aha, bunu nasıl çıkaracağım buradan? Bunun dalını kırmadan çıkarsam iyiydi ama araya sıkışmış da yetişmiş. Ben genelde şöyleyken koparıyorum. Çok büyümelerine müsaade etmiyorum. Büyüyünce çok lezzetli olmuyor. Böyle büyümeden koparmaya çalışıyorum. Bakalım başka var mı tepelerde falan. Dur, sanki şurada bir gözüme çarptı. Bu da çok dallanıp budaklandığı için bazen arada görmediklerim oluyor. Şurada da vardı bir tane, onu da koparayım.
Mommy.
Evet. Al bak, bunu da al. Götür bakalım hadi. Big cucumber değil mi? Neyse sen bunu götürme, elin dolu. Koyayım şuraya da. Şunu da koparacağım. Çok büyümesini istemiyorum çünkü. Ya ben bunu elimle koparırken o kadar zorlanıyorum ki. Sonra yanlışlıkla yanındakini kırıyorum bilmem ne. Bu makas kullanıyorum o yüzden. Makas kullanınca da diyorsunuz ki makasla mı yapılır? Aradan diyen o. Ya yapılır işte. Ne yapayım, rahat ediyorum işte. Bu biberler de salatalığın yanında biraz yani bitki veriyorlar ama salatalığın yanında çok iyi gelmedi. Çünkü salatalığa su veriyorum. Bu da suyu sevmiyor. Ona sıkmasam da bazen bakın yaprakları biraz sarardı ya da böceklenmeden mi bilmiyorum. Çok iyi gelmedi yani salatalığın yanında olmak. Biberlerimi de koparıyorum o arada. Şu biberler var ya, marketlerde acısız böyle bildiğiniz Charleston bulamazsınız. Geldiğimden beri hiç yemiyordum. Ben çok severim bunları. Menemen'de falan çok kullanırım. Ay şükür, şükür kavuşturana bakın. İşte zorlanıyorum yani. Makasla mis gibi kopuyor kardeşim. Böyle zor olmuyor yani. Pardon. Başka şurada var mı bakayım. Diğer biberde de yok. Tamam, bu kadar da biberim var. Şimdi şu salatalığa bakayım.
Aha, burada da var bir tane salata. Kelebeğe bakın. Bakın bu da fazla tontrik olmuş. Dün toplamadım da. 2 gündür hatta toplamadım. Tipe bakın şuna. Size de domateslerimi çekeyim. Yan yatan domateslerim. Ne zaman dikeltmeye çalışsam sıkıntı oluyor yani. Yan yattılar. Rüzgar fırtına çıktı burada da. Geçenki fırtınada. Belki duymuşsunuzdur. Selfan olduğu dönemde bir fırtına oldu. 100'den fazla kişi öldü. 80 tane çocuk mu sele kapılıp gitmiş. Öyle yani bayağı şey bir dönemde. Dokunsam tepesindeki domatesler hemen dökülüyor. Bir iki kere düzeltmeye çalıştım olmuyor. Artık vazgeçtim yani. Şuraya bir çıta yapalım diyoruz Nuri'yle. Daha fazla yatmasın en azından. Öyle bak koca domateslerim de oldu arkadaşlar artık. Onları toplayacağım şimdi. Bahçeden topladıklarım bunlar. 2 tane daha salatalık vardı. Birini çocuklar yedi, birini ben yedim. Topladıklarımız bu. Günlük hasat böyle oluyor işte. Biz de sabah kahvaltıda yiyoruz aslında. Böyle çok da şu anlık muhteşem bir hasadımız yok. Domatesimiz çok fazla ön tarafta falan da. Eğer ki geyikler yemezse onlar çıkarsa bayağı olur. Ama seneye çok ekeceğiz. Bugün bu sene bir denemeydi. Bakın biberlerimiz çok güzel özellikle. Bir de şey var, dolmalık biber var. O bir tane bir tane veriyor.
What food?
Efendim?
What food?
Tamam yapıyorum. O bir tane bir tane veriyor. Onlara buzluğa atıyorum. Hepsi toplansın, bir tane biber dolması yapacağım.
BB.
Keseyim onu anneciğim. Yıkayayım keseyim öyle vereceğim. Bekle. Şuradan da yemeğimi yapıyorum da. Eve girdim. Kocam da bana kahve yapmış arkadaşlar.
Hı,
<laughs> Bu böyle dibekle Türk kahvesini karıştırdığımız bir kahve. Çok iyi oluyor yani. Gerçekten bayağı iyi oluyor. Kahvaltı edeceğiz daha. Topladıklarımla yapacağız.
evet.
Benim Ronaldo'm ya. Boyu da uzun benim kocamın. Neydi o, pardon, o futbolcuydu. Basketbolcu söylemek lazım.
<laughs>
Neydi? Basketbolcu da hiç bilmiyorum adını.
LeBron James.
LeBron James'im benim. <laughs>
Aşkım daha yumuşak biraz. Yeterli mi?
Hayır aşkım, çok sert olursa bu sefer olmaz.
Ha, evet.
Şu an çok ideal.
Komple alayım mı? De böyle kalsın böyle.
Aa, al al onları da al.
Pizza için alayım mı bir şey? Bayağı.
Aşkım pizzayı şimdi yapmayalım ya.
Daha kolay olmaz mı?
Çünkü ben başladım yani diğer yemeğe.
Hmm.
Kıymamız da var.
Me.
Sadece Bir kıyma varsa doğru.
Evet.
What is this item?
Kıymamızla sumalak köftesi mi? Öyle bir şey varmış. İnternette öyle bir tarif gördüm. Onu
Bayağı güzel ya. 6 tane çıktı aşkım.
bayağı da var aşkım.
Bir ayakkabı.
Şimdi bu kadar kıyma ne kadar tutmuştur?
Hatırlamıyorum ya. 19 dolar da olabilir.
19 dolar falan değil mi? Baharatlarını da 4 dolardan almıştım. 8 dolar da baharat desek. Şimdi saat 2 ama kahvaltı yapmadık. Şimdi sucuğu açıp kahvaltı yapalım diyorum da tek elle açamayacağım ama şöyle göstereyim öncesinde. Şimdi sucuğu açıyorum. Ya da tek elle yapamayacağım galiba. <laughs> Ama kuruluğu güzel yani. Şimdi bir gün daha beklet diyenler olmuş ama bir gün daha bekletirsem artık çok kurumuş olacak. Bir açayım bakalım. Şimdi saat 2 ama biz sabah kahvaltısız çıktığımız için Nuri'yle geç kahvaltı yapıyoruz. Şimdi pişiriyorum arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Coz coz yağı falan da çıkıyor. Mis gibi kasap sucuk. Allah'ım yani böyle çiğ çiğ tadına baktım. Nasıl olsa kurudu, fermente oldu. Çiğ tadına baktım. Aynı babamın o bayram sonrası yaptığı sucuk. O kadar iyi ki tadı. Yani bu fermente etmeden, kurutmadan önce de bir pişirip yemiştik. Ama şu anki tadı çok daha başka. O kuruduktan sonraki tat çok çok daha başka. Çok heyecanlıyım. Şimdi yumurtalarını atayım. Topladığımız sucukları şöyle bakın. Çok güzel kurumuş, ferment olmuş. Keserken de kesinlikle dağılmıyor. Kuruluğu da o kadar güzel ki. Bence bir gün daha bekleseydim kuru olurdu. Şu an tam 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 ayarında. Bakın yumuşaklığı da çok güzel. Yani çiğ tadına <laughs> baktım. Yani çok iyi, aşırı aşırı iyi. Piştikten sonra da şimdi Nuri'ye denettireceğim. Bildiğiniz kasap sucuk. Yani 2 yıldır burada kasap sucuk yemiyordum. Nuri bayılacak. Şimdi Nuri sucukları deniyor.
Çok güzel arkadaşlar. Ben de herkes evde kendi sucuğu yapmalı.
Zorlanmadık da zor da değildi yani.
Çok güzel oldu.
Hani Amerika'da malzeme falan konusunda biraz zorluk olabiliyor evet. Ama Türkiye'de yapsanız çok rahat yaparsınız.
Değil mi?
Evet. Çünkü her şey çok elin altında. Ama fiyat dengelemesini bilmiyorum.
Tabii ki.
Hangisi daha mantıklı, hangisi daha mantıklı onu bilmiyorum tabii.
<laughs> Kıyma kilosu ne kadar?
Türkiye'deki fiyatları şu an ben bile bilmiyorum. Dün kiraz aldık ya, story'de demiştim kiraz çok pahalı Amerika'da diye. Türkiye'de kiraz 600-700 TL yazmışlar.
Ne?
Evet.
Oh my goodness.
O yüzden ben şu an hiç Türkiye'de 2 yıl gelmedim. 2 yıllık fiyat dengelemesini anlayamıyorum hiç. Ben de tadına çiğ çiğ baktım, çok iyiydi. <laughs> Şimdi ben de tadına bakıyorum. Şöyle güzel pişmiş yerinden şöyle.
Ben ekmek, keşke ekmek alsaydım.
No, çok iyi ya.
Çok iyi. Önce ekmek alsaydım ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Yapı Market'e geldik. Çocuklar için ayın ilk haftası etkinlikler oluyor. İşte oraya geldik yani, yıllardır hep diyoruz işte etkinlik oluyor gidelim, etkinlik oluyor gidelim. İlk defa bu sefer geliyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş, ben de merak ediyorum.
Bakalım, beğenirse artık geliriz.
Evet.
There we go. Look, Aiden, now this is what we're gonna do.
Şimdi arkadaşlar, bakın bunları biz yaptık.
Okay?
Biraz kameramız titriyor, kusura bakmayın. Çünkü herkes çekiçle vurduğu için masaya. Şimdi diyoruz bak.
Now screw this, screw it.
Şimdi bunlara bak, bekle, bu muydu? Yok bu.
No, yes. No, the other way. Buddy, you wanna keep turning the same way. Look, look. Yes.
Bakın benim oğlum nasıl yaptı. Çok güçlü yaptı. Aferin benim akıllı oğlum.
Put on your pull cord.
You just take your bag. Aiden, take your bag. We are going to color it.
पिछले महीने का भी अगर चाहिए रहता है ना तो वो मिल जाएगा, लेकिन $5 देना पड़ता है।
Şöyle al, çıkar şimdi.
Yes, we are going to color it.
अपना तुम इस तरफ रखो, चीकू को उधर उसको बोलो कि एक चीकू तुम्हारे सारे पीसेस वो ट्रे में अपने अलग करके रखो, mix up मत होने दो।
Tamam. Gel. Şunu tak aşkım. Önce buradan başla takmak istersen. Şuradan başla. Nuri diğer kuşun iplerini takıyor. Taksın gelecek. Kuşlarımızı yaptık. Çocuklar çok eğlendi. Bayağı eğlenceli bir yer. Bakın bütün ebeveynler geliyorlar böyle çocuklarıyla birlikte. Ama çok ses var. Fly, fly. Bu Aydın'ın yaptığı kuş arkadaşlar. Çek bakayım Aydın. Aa! Bakın kuşumuz nasıl uçuyor. Aydın çok güzel kuş yaptı ya, değil mi oğlum? <laughs> Evet. Ben çıktık şimdi, burada su parkı varmış. Su parkına geldik arkadaşlar. Üstümüz başımız da biraz boya oldu. Hadi gel bakalım. Hazır mısınız Alim Toş su parkı için? Aydın neredesin? Ne taraftaymış aşkım? Hadi gelin bakalım. Alim gel. Şu gözlüğümü takayım da güneş de bayağı var. Ama işte su parkına da tam böyle güneşli zamanda gideceksin. Bir serinleyeceksin yani. Gel bakalım. Aha gördüm. Açık mı su ya? Su kapalı olmasın inşallah. <laughs> Nuri çok yorulmuştu. Zorla getirttirdim azıcık, o yüzden <laughs> su da kapalı olursa hemen hemen.
Back forward.
Aşkım gel bak, park burada bak Aydın. Bak bu tarafta.
Su gözükmüyor. Acaba su kapalı mı diye düşündüm Nuri. Ne dersin?
Aa, olabilir ama bana büyük biraz.
Su...
Resimler şu tarafta da var.
He?
Bu taraftakiler de vardı. Yani resimlerde.
Biraz su sesi gelmeye başladı gibi. Hadi bakalım. Ama güzel bir parkmış. Böyle bakın burada saz falan da var. Evet, su var. Anneciğim halim deme, abi de. Tamam mı? Onu al anneciğim, oraya bırakmasaydın. Gel. Neyse ben alırım, sen git annem. Taşlara bakın ne kadar güzel koymuşlar. Bitkiler de kenarlarından çıkmış. Bu tarz yerlerde doğum günü falan da çok yapılıyor çocuklara. Şöyle. Bu parklarda ne güvenlikçi oluyor ne başka bir şey oluyor. Ama bu parklar her zaman temiz kalıyor. Yani gelip düzenli temizliyorlar mı? Yani halk da zaten temiz tutuyor. Burada çok çevre temizliğine önem veriyorlar. Ama park bahçeler gerçekten çok güzel.